Efendim abla?
Fatih, e, babamı aradım da açmadı. Bana yardım edebilir misin?
Ne oldu?
Umut'u tutuklamışlar, adliyeye sevk ediyorlar da.
Ne? Ne tutuklanması?
Bilmiyorum, yani işle ilgili dedi. Kara para aklama falan dedi. İşte bilmiyorum.
İnanamıyorum ya.
Fatih ne olursun bir şeyler yap.
Tamam, hangi adliye?
Konum atacağım. Ben zaten yoldayım şu anda, gidiyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam.
Umut Bey'in çalıştığı adam İdris Kara şu an firari. Kara para aklama ve yolsuzluktan aranıyor. Umut Bey'in imza yetkisi olduğundan o da şüpheli olarak tutuklama talebiyle yargılanıyor.
Umut'un hiçbir suçu yok. O ne anlasın kara para aklamaktan falan.
Umut imza yetkisini ne ara aldı ki?
Bu adamların bir mücevher mağazası vardı. İşte birkaç gün önce oranın genel müdürü olmuş.
Zaten asıl aklama oradan olmuş. Firmalar uzun zamandır incelemedeymiş. Her işini birinin üstüne yapmış ve sırra kadem basmış.
Tutuklanabilir mi?
Büyük bir ihtimal maalesef.
Ya yapmayın ya.
Abla. Tamam, sakin ol lütfen.
Nasıl sakin olabilirim Fatih? Umut'un hiçbir suçu yok. Nasıl sakin olabilirim ben ya?
İşte çalışmadan kısa yoldan para kazanmaya çalışan herkesin sonu bu. Neyse, ne yapabiliriz?
Önce kararı bekleyeceğiz. Tutuklama çıkarsa itiraz edeceğiz. Başka da yapacağımız bir şey yok.
Ah benim ablam. Halledeceğiz. Halledeceğiz söz.
Ay tutuklandı mı?
Maalesef tutuklu yargılama kararı çıktı.
Olamaz ya. Ay. Olamaz, olamaz.
Tamam. Umut'un suçsuz olduğunu kanıtlayacağız.
Hemen savunmamızı yapacağız. Kefaletle serbest bırakılmasını talep edeceğiz.
Ya olmazsa?
Abla, olur. Merak etme.
Ay Fatih.
Sakin ol.
Umut. Aşkım.
Yaklaşmayın hanımefendi, yasak.
Ben bir şey yapmadım.
Biliyorum. Hiç merak etme, tamam mı? Bak avukat burada. Biz buradayız. Biz seni çıkaracağız oradan. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Beni affet.
Değil mi? Aşkım.
Abla düştüğün hale bak. Ablacığım. Tamam.
Umut'un gerçekten bir suçu yok Fatih.
Ben seni düşünüyorum abla. Sen üzülüp bu adamın peşinde helak olma da.
Bizim avukatlar halleder değil mi?
Uğraşacak işte, bakacağız.
Sağ ol.
Umut çıkana kadar gel bizde kal. Hatta çıktıktan sonra da yani beraber bize gelirsiniz artık. Abla elinizde avucunuzda ne varsa kaybetmenin eşiğindesiniz.
Fatih, ben her sorunda valizimi toplayıp baba evine mi geleceğim?
Bak bu böyle az buz bir sorun değil. Umut bugün hapse girdi, farkında mısın? Hem de dolandırıcılıktan.
Sen gerçekten onun suçlu olduğuna mı inanıyorsun?
Bak suçlu ya da değil, bulaşmış bir kere bu işlere. Bizim başımıza niye gelmiyor da Umut'un başına geliyor abla? İş verdik şirkette, beğenmedi. Kendi kendine yükselmeye kalktı. Olacağı buydu, sonuç ortada.
Benim için yaptı Fatih. Niye anlamak istemiyorsun? Ezildi ve bir şeyler yapmak istedi.
Ben anlıyorum. Ben anlıyorum ama herkes yönetici olamaz.
Neyse Fatih. Umut benim kocam. Hayat arkadaşım. Ve bizim bu yuvamız var ve ben kocamı yuvamda bekleyeceğim, tamam mı?
Peki tamam. Ben artık hiçbir şey söylemiyorum, ağzımı da açmıyorum. Yalnız annemin haberi yok. Muhtemelen duyunca çıldıracak. Artık sen kendin bir şekilde açıklarsın durumu.
Sen beni anneme bırak, ben anlatırım ona.
Umut'un ailesinin haberi var mı?
Haberlerden duymasınlar diye aradım, söyledim. Gelmek istediler ama görüşemeyecekler ki. O yüzden ben sık sık haber vereceğim.
Tamam.